İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde saat on sekiz on dörtte kamu aydınlatma platformuna bir haber geldi. Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi ve Ticaret A Ş ihale süreci ve sonucu hakkında arkadaşlar. Bakın Europower'dan uzun zamandır haber gelmiyor arkadaşlar. İhale süreci bildirim olarak da karşımıza çıktı. Peki ne anlatıyor? Okuyalım. Şimdi ihale konusu arkadaşlar İ T M dört yüz otuz üç referansı yüz elli dört K V Eskişehir bir G İ S T M yapım işi arkadaşlar. Açan kim ihale? T İ H Elektrik Genel Müdürlüğü arkadaşlar. İhalede birinci olunmuştur. iki yüz elli bir milyon yüz otuz dört bin yedi yüz kırk lira arkadaşlar ihale bedeli olarak karşımıza çıkıyor. Hemen haber okuyalım. Şirketimize T İ H Genel Müdürlüğü tarafından yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen ihale kayıt numaralı bilmem ne konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhale bazı bedeli arkadaşlar iki yüz elli bir milyon yüz otuz dört bin yedi yüz kırk T L'dir. E, ihale ile ilgili gelişmeler kamuoyu yatırımcılarımıza bildirecekler arkadaşlar. Süreç şu anda şöyle istiyor. dört bin yedi yüz otuz dört sayılı e, kamu ihale kanununa göre arkadaşlar. Şimdi ihalede bir olacak. İhale yetkilisi bunu onaylayacak. Sonra sözleşmeye davet yazısı gelecek. Sonra sözleşmeden davet edilecek. Ondan sonra yer teslimi falan derken arkadaşlar süreç devam edecek gibi gözüküyor. Hak edişlerle beraber ödenecektir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.